Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz, ne oynuyoruz? PUBG'deyiz bugün, yeğenimle beraber vs atacağız. Bakalım beni yenebilecek mi? Çok iyi oynadığını iddia ediyor ama göreceğiz. Karşındaki de yani kötü oynayan biri değil. Sonuçta 12 senedir oynuyor yani. Şimdi çağır, oyuna geçelim biz. Bak geliriz. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Bakalım beni yenebilecek mi? Beni yenebilirse eğer ona istediğini bir gün boyunca yapacağım. Ve onu da videoyu çekeceğiz. Eğer böyle video gelmesini istiyorsanız 15 beğeni gelmesi lazım, ona göre çekeceğiz. Dışarıda bana istediğini yaptıracak yani. Yani bir günlük onun ben kölesi olacağım, o benim kralım olacak ona göre. Bakalım. Oyun başladı. Nerede bunu gördüm.
Ye.
Oo. <clears throat> Nerede bakalım, ha gördüm. Şunlar çok iyi rush atıyor. Hayır hayır, silah teknikte kaldı, hayır. Aldı. Şöyle biraz aşağı çeksem daha iyi olur. Bakalım nerede?
Nasıl ölmüyor ya?
En büyük.
İtiraf ediyor musun sen?
Evet. Hayır ya.
Sen nasıl? Ben sana o kadar havada sıkıyorum.
Hayır hayır. Hayır ya, mermimi yenileyemedim. Neden öyle oldu acaba?
Sen kaç kere öldürdün beni?
I need a weapon.
Hep benim kafana vuruyor. Bravo ya.
Şu ana kadar beni bir kere vurabildi. Hatta pardon iki.
Yo, iki kere.
Pardon iki. Bak hala sıkıyor. Lan arkana.
Yes.
Bu şimdi mi ki kerata? Dediğim gibi arkadaşlar, beni yenerse bir gün boyunca ona kölelik yapacağım. Ben onu yenersem tabii bir şey yapmayacağım yani, niye yapmayacak?
Evet, doğru. Abi nasıl aldım ya?
Of, hep kafadan vuruyor beni.
7.
Bu nasıl bir şey ya?
Oy. Kendisi iddialı bu arada. Yani bilerek ben öldüm falan yok yani. Dün yani video çekmeden önce biraz yani ölme şeyi yaptım ona. Canı kaç tane söyle bakayım.
Çok az ya.
Bir tane abi, bir tane bile gitmiyor mu ya?
Benim taktiğim. Ben çatıya gittim.
Bak ya.
Niye mermi?
Helal. Şimdi birazcık öldük ama şimdi yeniden doğma vakti geldi. Bak ya.
<laughs> Bir kere.
7 7 7.
Mermisi
Hızlı ya.
Hadi be.
Ben de o kadar hızlıyımdır ha.
Gel. Neredesin?
Hadi. Uf. Spreyi çok iyi ya.
Üf.
Bak.
Seni görmüyordum, tamam, görmüyordum seni bak. Yeminle kafanı çıkarttın, birazcık görüyordum. Küçücük bir mesafe. Vurdum seni. Bak yine aynı.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur.
Durmayacağım.
Şu videoyu yukarı almam lazım.
Kardeş.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Gelsin bakalım.
Kardeş.
Aa.
Adam kardeş.
Bak ya. Benden öne şu an.
10 oldum. Sen?
Bir tane bile gelmedi bir cidden. Uf.
Benim evimde misin?
Yo.
Kesin.
Ben ne dedim?
Nerede lan bu? Kafanı görüyorum ama. Vuramaz ki. Pompalı. Pompalılar geldiği zaman kışkırtma başlasın o zaman. Ben gel lan.
<laughs>
Seni vuramayacağım o zaman.
Ben pompalıyı sevmiyorum. Taramalıyı seviyorum.
Peki neden biliyor musun? Çünkü hep tek yediği için ondan. Bak kardeşim şu an botluk yapıyor. Zaten çok da seni vuramam ha.
<laughs>
Nereye gitti? Nereye gitti lan bu?
Hadi be. Ya çok iyi vuruyordum. Tam öldü ya.
<laughs> O da bizim oynamış ya. Ne yapalım? Nerede lan bu? <laughs> Ah, istemeden pompalı geldi. Gel lan gel lan. Gel lan korkma gel hadi. Pompalıyla vur. Oy.
Of be.
Geldik arkadaşlar. Nerede? Vuramıyorum. Oy vurdum.
Be tam kafadan. Hayır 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 hayır.
Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Nerede acaba lan? Oğlum neredesin? Kapıyı kırdım değil mi şu an? Hayır ya.
<laughs> Bana ne sen hile yapıyordun?
Hile vallahi hile. Bahane. Bak. Hile açtı ya.
Nasıl hile açtım? Ben hile açmayı bilmiyorum.
Bana geliyor. Ya ortaya alın bunu delirteyim.
O hangi silah?
O bir tane sonunda. Kafasında gel şunu. Hayır, tuzak. Tuzak çekti beni. Tuzak ha. Vuramazsın ki sen beni. İlla yanıma gelmen lazım.
Niye sen benim yanıma gel?
Ha, geliyor.
<laughs> Sen gel, ben kaç.
Aa, mermi bitti.
Ay ya.
Uf.
Bunda öyle bir silah var ki. Hayır hayır, lütfen sıkma lütfen.
Ya tek atar. Beni vursa tek atar ama vuramıyor işte.
Vuruyorum da tek atmıyor işte. Sen niye yalan söylüyorsun?
Kafamdan vurmam lazım.
Kafandan neden kafanı nasıl vurayım?
Hı.
Allah aşkına o videoyu durdur.
<laughs> Hayır ya.
Yes.
<laughs> Gülmekten oynayamadım ya. Hayır ya. Kabul etmiyorum haksızlık.
13 kere.
Ölecek mi?
Oğlum dürbün yok, ben nasıl vuracağım?
Kafadan headshot.
Dürbün yok, ben seni nasıl vuracağım?
Gel buraya gel. Hadi biraz çalayım ya. Biraz çalacağım.
Yeminle. Oha. Tek atıyormuş lan.
Dedim sana, inanmadın.
Başka silah geldi.
20'ye kadar gelsin.
Ne? Ya ne vuruyorsun ki?
<laughs> Oo, Kar 98 geldi. En sevdiğim.
Ne? Yeminle beni öldürürsün ya.
Vuramadım. Kaç.
Gel.
Tavuk kovalar gibi kovalıyor ya.
<laughs>
Yazık valla.
Neredesin?
Anne. Hayır.
<laughs> Bana ne?
Kabul etmiyorum, bahane. Bir tane vurdum valla. Kaç.
Buraya gel lan, ne kaçıyorsun? Lan nereye gittin lan sen? Korkak tavuk.
Tavuk diyor ya. Hakaret ediyor bana.
Ben seni nasıl öldüremiyorum? O kadar sıkıyorum.
He? Neredesin lan?
Karşındayım. Bir dakika.
Arkadaşlar bir sorunumuz çıktı. Bağlantımız kesildiği için tekrar aratıyoruz. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Maçımız 2 round sürecek. Yani berabere kalırsak bu sefer yani yine aynı moda oynayacağız. Beni yenerse yarın değil. Ne zaman?
Salı günü veya o video gelecek yani. Yeğenim kral olacak, ben köle olacağım yani. Onun bir gün boyunca istediklerini yapacağım. Tabii herhangi bir oyunda dışarıda olamaz. Şimdi hemen geçelim.
Kral olacağım.
Evet arkadaşlar, geldik. Bakalım kim öldürecek? Kim kazanacak? Nerede lan? Nasıl geldiyse artık. Ah, öldüm lan.
<laughs>
Yani biraz Atyası gibi oynamıyor ama. Geldik arkadaşlar. Bakalım. Of, ölüyordum neredeyse var ya. Ya şu dikizin hala bir türlü çözememiş şeyim. Gaz ayarları. Hayır. Oo, kafadan yedi.
Hayır be, hayır ya. Hep kafadan vuruyorsunuz. Benim kafadan vurma
Bilmiyoruz artık.
Ayaktan vur ya bir kere de. Bıktım ya. Kafanı
Cana kaç bakayım Memo.
Canım çok az.
Kafasını gösterdik.
Hoppa.
Yine kovalamıyor.
Hep kafadan vuruyorum. Bu ne?
Aa, demek ki kötü oynadığını kanıtladı şimdi arkadaşlar.
Evet.
Şu anda birazcık 10 sayımı 10 yapacağım.
Çıkar. Bir kere öldürmüşüm ya seni. Bu ne ya? Önceki oyunda olsaydık o bağlantı kesilmeseydi şimdi seni
Doğru.
yine bağlantı kesildi.
Geldik geldik. Bakalım nerede? Saklama lan, çık ortaya. Lan lan. Aa, çıkamadım.
Boş ver.
Cidden vardan yani öldüğüm gibi yok. Bilerek ölmüyorum. Uf, kafadan yiyor.
Ya bir dakika, ben eğilmişim, nasıl benim kafamdan vurdun?
<laughs>
<laughs>
Yavaş. Dur bakayım yumruk.
Yallah. Ben nasıl ölmüyorum ya? Hileci.
Yumruklayacağım onu.
Hile. Ben mermimi doldurmak için atladım ha orada. Yoksa ölmüştüm.
Gerçekten
Bak kesin yine arkamda. Evet doğru. Benim ekibim var, ondan eğitim aldım. Bu arada arkadaşlar yeğenim benim yedek hesabımla oynuyor. Onu size söyleyeyim şimdi.
Ay. Gelemedim.
Gelmez zaten. Nerede lan? Ben de oyun oynuyor ya.
<laughs>
Valla şu an Tom Jerry gibiydi var ya.
Hayır.
Ah vuramadım.
Yes be.
Yumruk atmak istedim.
Yumruk atarak öldür. Bekle. Bekle canım da olsun lütfen. Yan düştü. Normalde hep arkaya doğru düşerek ben oyun bana acıyıp bazen başka silah bakayım bu sefer başka silah verecek. Yok, vermiyor. Kötü oynamam lazım.
Aa, vuramıyor ki, vuramıyor ki, vuramıyor ki.
I need a weapon.
Ya ama mermi çok yavaş gidiyor.
Eh be bu.
Neredesin? Ha, gördüm.
Hoppa, kendi evindeyim. Neredesin acaba?
Ya bu silah çok titriyor.
Geldik arkadaşlar, bakalım neredeymiş bu?
Hayır. Hemen mermisi bitiyor. Bu nasıl bir silah Allah
Nerede lan bu, göremiyorum.
aşkına? Allah aşkına titreme.
Ah.
Titreme gözünü seveyim ya.
Flash atacağım, bakalım alabilir miyim? Şu ana kadar beni 7 kere vurmam lazımdı.
Yes be. Bu silahtan kurtuldum.
Nasıl ölmedi ya? Havasına tek atmam lazımdı. Ne tarafa? Geçtim sen.
Ay nereye gidiyorsun? Bakıyorum ben de manyak manyak oraya baktım arkama gelmiş ya. Yemin ederim korktum, baktım arkamdan birisi gelmiş beni dövüyor. Meğer ki o gelmiş.
Çok iyi.
Ay. Çok kötü bir yerden vuracaktım seni ama sen kaçtın direkt. <laughs>
Çok şaka.
Tam erkekler anlar da.
Nerede lan? Nerede?
Ya o kadar çok vuruyor. Normalde gerçekte oynasak, gerçekte PUBG oynasak gerçek çocuklarla bir tane mermiyle gebeririz, hayatımızın sonuna yaşardık. Oyunda böğrümüze 1500 tane mermi geçiyor bize.
Doğru.
Hadi vur. <laughs> Hop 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 hop.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Oyun oynadığımız için. Ay bu sefer öldüm.
Yes be. Ya yine mi uzi geldi? Abi ya. Of be.
Çok hızlı öldürürüm değil mi seni?
Bu Uzi aslında bunlar susturucu var.
Günaydın derken ben öldüm. Ya buraya kovalamacı oynuyordu anasını satayım.
Kaç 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 kaç.
Oy. Helal olsun ama ha, iyi vurdu beni.
Çok iyi vurmadım mı?
İyi vurdu. Ya öl artık. Allah Allah, kolsuzluğum tuttu. Bak şimdi nasıl uçan yumruk vereceğim oraya. Vuramıyor ki. Ay vurdu uçanı. Hayır.
<laughs> Yine çok kötü bir yerden vuracaktım.
Ah be, yumruk adamım, boş ver. Arkadaşlar orada video atamamızın sebebi bu. Şöyle bir şey. Kanalımın çalındığını zannetmişim. Meğersem hesap elinde değil. Yani hesapları kaybetmişim komple yani.
O yüzden bu zamanda video atamadım. Yani demek ki bu arada videolara devam edeceğiz. Ama şu an amacımız birbirimize diye bağırıyor yani.
Aa!
Sesinizi duyuyorsunuz.
Hayır be. Hayır be. Çok iyiydi ama ya.
Ah.
Sen kaç kere öldürmüşsün beni?
Delirteceğim seni. 5 kere öldürmüş.
Ben 11 kere öldürdüm.
11 kere öldürmüş pardon.
Ne? 11 mi? Bu. Ama bu pompalı çok kötü ya. Ya bu nasıl bir silah ya? Pompalı bu yani. Pompalı pompalı.
Ben oy.
Ya, bu da pompalı.
O güzel pompalama. O da pompalı.
Ama yine pompalı geldi.
<laughs> Ahahaha.
Ne pompalılardan çektiğim ne ya?
Bir atışla öldüreceğim beni, bir saattir öldüremiyorsun.
Ben de bu pompalılar bana aşık olmuş galiba. Hep bana geliyor. Bana da çok vuruyor ama bana
Aa, öldürdün mü?
attı. Kafadan mı vurdun?
Hayır.
Bu da pompalı. Pompalı.
Kesin nişancı bu. <laughs> Şu an kafasına vuruyor.
Sen niye pompalılar? Diyecektim de. Sürünerek çık.
<laughs> 6 leş var aramızda. Bakalım kim kazanacak. Uf canım bir. Kar 98 geldi. Hı hı. Neredesin lan? Yumruklayacağım da gel seni. Ay, öldüm. <clears throat>
Pompalı değil ha.
Aynen. Videomuz çok uzun oldu ama.
Nasıl tek attın?
Kesin nişancı silah ya ondan.
Ne? Yine mi keskin nişancı?
Kesin nişan.
Sana da keskin nişancı yani. Bana pompalılar, sana keskin nişancılar.
Pompalar daha iyi de neyse yakından.
Seninki tek vuruyor ama.
<laughs> Pompalı da öyle.
Hayır. Pompalı 5 milyon vuruyor. Ben nasıl vuramıyorum sana? Dur dur. Yes be.
Oy, bacağına vurdum bir tane ama.
İyi silah geldi yine.
Emin misin? Kafana bir göstersene, kuş var arkanda.
Kesin. Bakayım. Yok. <laughs>
Bak ne yapacağım bak. Kafasını göstermiyor ya. Ya hile ama.
Bana ne? Sen de
Ha bana geç. Ben gösterdim.
bir dakika, oyunu durdur. Birisi arıyor beni. Bekle.
Kayıt. Evet geldik bakalım. Kaçıyor benden ama beni yenemeyecek. Eyvah, mermim bitti. Hayır ya.
Yes be.
Hala saklanıyor da. Lan vuramıyorum. Vuruyorum.
Ne oldu?
Ah be, vurdu.
Of, çok iyi silah geldi.
O da otomatik gibi. Yarı şey. Hadi ya, onlar da o da kesin sen ya.
Hadi. Hadi.
Vuramaz mıyım? Ay.
Hadi gel.
Lan. Bir tane falan yedi.
Hayır. Ya.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Saygılarım, sevgiler.